Sürekli bozanlar için iyi bir örnek. Size şimdi ufak bir örnek vereceğim. Bu örnek süreci kısa aralıklarla sürekli bozanlar için. Çok sevdiğiniz bir insan olduğunu düşünün. Belki en yakın dostunuz, belki kardeşiniz, belki anneniz, belki de sevgiliniz. Bu kişiyle yıllarınızı geçirmişsiniz ve birbirinizi çok seviyorsunuz. Birisi gelip onunla görüşmeyeceksin derse ne yaparsınız? Sizi tehdit etse, dövse bile bir şekilde onunla görüşmek istersiniz. Bir de şunu düşünün. Yıllarınızı birlikte geçirdiğiniz bir insan var ve siz bu insandan önce daha mutlu olduğunuzu, sizi kötü etkilediğini, enerjinizi emdiğini ve hayat kalitenizi düşürdüğünü, iyi niyetinizi suistimal edip sizden faydalandığını fark ettiğinizde ne yaparsınız? Artık o ne kadar isterse istesin onunla bir araya gelmezsiniz. Pornografi ve mastürbasyondan tam anlamıyla nefret etmeden kurtulamazsınız. Pornonun zararlarını, verdiği ciddi zararları halen kavrayamamış arkadaşlar sürekli bozmakta. Dibi görmüş ve P M O'nun ne kadar derin yaralar açabileceğini görmüş insanlar bundan kurtuluyor. Zorlanıyor mu? Evet. Krize giriyorlar mı? Evet. Sen ne kadar krize girdin? Sayamayacağınız kadar. Krize giriyor musun? Hayır. Neden? Beni krize sokacak şeylerin ne kadar zararlı olduğunu biliyorum. P M O'dan nefret etmeden, kontrolü mantığınıza vermeden ve beyninize hayır demeden kurtulamazsınız. İyi günler.